TİYOCU Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir haftalık açılış gününde haftalık açılış videomuzla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, piyasayı analiz etmeden hemen size bir şey göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane videomuz vardı. Burada diyordu ki enflasyon yükselmeye, vergiler artmaya devam edecek. Bakın şimdi bunu bir kafamızın bir kenarında tutalım arkadaşlar. Bu videoda neden böyle bir başlık attık? Ben neden böyle bir video çektim? Şimdi ne oldu? İkisini birleştireceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında da arkadaşlar aşağı ineceğiz. Size VPET ön satışı zengin eder isimli bir video çekmiştim. Bakın bu videoyu izleyip arkadaşlar bu ön satışa katılmanızı kendi menfaatiniz ve hayatınız için tavsiye ediyorum. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bu VPET ön satış sitesine refund geldi. Refund nedir arkadaşlar? Para iadesi. Şimdi girmiş olduğunuz bir <clears throat> ön satıştan bahsedeyim. Almış olduğunuz fiyatın altına düşerse arkadaşlar paranız iade oluyor arkadaşlar. Şimdi bu çok güzel bir özellik. Dolayısıyla zarar etmemiş oluyorsunuz. Eğer ki proje beklenilen performansı gösteremezse dolayısıyla paranız iade oluyor arkadaşlar. Siz de zarar etmemiş oluyorsunuz. Ön satışın burada ne kadar kıymetli olduğunu size göstermiş oluyor. Bu videoyu izlerken arkadaşlar ben altına bütün linkleri bıraktım. Lütfen o linklere tıklayıp işlem yapın. Başka linklere tıklayıp veyahut da internetten arama sonucu VPET'e girip işlem yapmaya çalışırsanız dolandırılma ihtimaliniz var. Lütfen ondan sonra gelip bana sitem etmeyin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu sponsorlu bir içerik de değil. Onu da ayrıca size söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi haftalık açılış videomuza başlıyoruz. Başlamadan arkadaşlar lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. TİYOCU Kripto takip eden kazanır. Evet arkadaşlar, şimdi video çekemediğim zamanlarda da Twitter ve Telegram kanallarımı ve YouTube'da atmış olduğum short videoları takip etmeniz menfaatinize olur. Çünkü oralardan da tiyolar veriyorum. Takdir sizin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şurada göstermiş olduğum enflasyon yükselmeye, vergiler artmaya devam edecek videosunu anlatmaya devam edeyim arkadaşlar. Şimdi ben o videoyu neden çekmiştim? Bugün ne oldu? Son durum nedir? Ondan hemen kısaca size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi petrol, mazot ve doğalgaza ÖTV zammı geldi. Bununla ilgili tabii ki üstüne KDV de gelmiş oldu. Benzinde 35 lira 87 kuruşları ben gördüm arkadaşlar. LPG'de 14 lira 15 kuruşları gördük. Doğalgazda %227 ÖTV zammını da gördük arkadaşlar. Tabi bunun üstüne de KDV de eklenmiş olunca zamlar bizim hayatımızda daha da çok yer tutacağını, bundan sonra da daha da her şeyin artacağını birlikte göreceğiz. Şimdi peki ne olacak arkadaşlar? Bitti mi hala? Son durum nedir? Bu son zam mıydı? Bundan sonra ne olacak derseniz de ben sonbaharda bir zam furyasına daha gireceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Şimdi bununla ilgili devlet ne yapıyor? Ondan da size kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Perşembe günü, önümüzdeki Perşembe günü <clears throat> Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var arkadaşlar. Piyasa %20-21'lere çıkacağını düşünüyor. Öyle bir beklenti var. Eğer ki o rakamlara gelmezse, beklentinin altına düşerse arkadaşlar dolarda yukarıya hareketin devamını göreceğiz. Oralara gelirse de dolar zaten yine de yavaş yavaş da olsa hayatına ve yükselmeye devam edecek arkadaşlar. Şimdi yarından itibaren Cumhurbaşkanı da tabii ki bu Arap ülkelerine, BAE, Suudi Arabistan vesaire, yani o taraflara, Araplara doğru bir geziye çıkacak. Yatırım yapılması ve ülkemize dolar getirilmesiyle ilgili çeşitli anlaşmalar yapılacağını düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz. Bununla ilgili arkadaşlar Türkiye'deki bazı liman ve limanların diyelim satılacağı falan filan konuşuluyor. Yani neler olacak neler bitecek bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Bu konuya da böyle bir açıklık getirdikten sonra analizlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin'e bakıyoruz. Bitcoin 30.000 ila 31.488 480 arasında devam ediyor. Hala konsolide olmuş devam ediyor arkadaşlar. Ben bir kırılım bekliyorum. Kırılımın 34.000 dolar civarına doğru bir beklentim hala devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin'de kırılım ne zaman olacak diye soran arkadaşlarımız olursa Amerika faiz artırımını bekliyor. Bir de arkadaşlar oradaki bir özel şirket, finansal şirket BlackRock var arkadaşlar. Bu BlackRock'ın ETF başvurusu var Bitcoin ile ilgili. Onun sonuçlanması sonucunda, bu iki olayın bitmesi sonucunda ben Bitcoin'in bir yön bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de ben 34.000 dolar formasyon gereği bekliyorum.
Olmazsa arkadaşlar 28.898, oradan 27.122'ye kadar en kötü ihtimalle bir düşüş bekliyorum. Zaten oranın altında da 27.300'e gelirse de artık formasyonun bozulmuş olduğunu birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Şimdi arkadaşlar Ethereum'a bakmak istiyorum. Ethereum'da herhangi bir değişen bir grafik görmüyoruz arkadaşlar. Şurada bakın atmış olduğu bir iğne 2027 dolar seviyesi, bu Ripple'ın davası sonucunda oraya kadar yükselmişti. Oradan tekrardan da aşağıya doğru düştü arkadaşlar. Şu anda bakın 1893 dolar desteğinin orada geziyor arkadaşlar. Burada tutunması da bizim için çok önemli ve güzel. Evet arkadaşlar, XRP'ye bakıyoruz. XRP'de de yani %100'lük bir artış yaptıktan sonra arkadaşlar şu anda tabii ki nefes alıyor. Biraz dinlenme aşamasında. Şimdi burada 0.75 88 bizim direncimiz var arkadaşlar. Pardon, 0.75.94, özür dilerim. Buranın üzerinde bir kalmayla yukarıya hayatına devam edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. 2025 sepetimde de artık XRP'ye yer verdim. XRP ve XLM, yani Stellar'dan bahsediyorum arkadaşlar. Bu ikisi de benim 2025 yılı sepetimde olacak. İlerleyen safhalarda da arkadaşlar ben şöyle bir tane bakacağım. Biz zaten 2025 yılı için bir sepet yapmıştık. Ona ek yapacak mıyız? Yeni coinler ekleyecek miyiz diye de benim belirlemiş olduğum birkaç tane coin var arkadaşlar. Onları da ekleyip yeni bir 2025 sepetiyle ilgili size de bilgi vereceğim, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar Dogecoin'den bahsetmek istiyorum. Dogecoin şuradaki bakın şuralarda 0.05792'deki yukarıya doğru yükseliş trendini hala devam ettiriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Size BNB'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. BNB buradaki yükseliş trendini aynı Dogecoin'de olduğu gibi yükseliş kanalına devam ediyor. Yukarıdan da gelen bir düşüş trendi vardı arkadaşlar. Bunun sonunda bakın burada bir üçgen var. Bu üçgenin yukarıya kırılmasıyla da artık BNB'de de yükseliş trendlerini göreceğimizi size söylemek istiyorum. Arkadaşlar kendim scalp işlem yaptığım, kaldıraçlı işlem yaptığım Pepe Coin'le size bahsetmek istiyorum. Size spotta da alım yapmanız için destek dirençleri vereceğim arkadaşlar. Sıfırdan sonra 5 tane sıfır var, onları söylemiyorum arkadaşlar. Burada 136 633 burası stop olmak kaydıyla arkadaşlar 148 078'den alabilirsiniz. Tekrardan 189 306'da satabilirsiniz. 189 306'nın kırılmasıyla da arkadaşlar 233 950'de de son hedefim olan bakın %22'lik, yani buradan buraya %22.87'lik karı alıp cebinize koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben pozisyon alıyorum arkadaşlar. Bu tüyoyu da sizinle paylaşmak istediğim takdir ve bilgi sizin. Evet arkadaşlar, şimdi dolar endeksine bakmak istiyorum. Dolar endeksi arkadaşlar mükemmel bir şekilde düşmeye devam etti, etti, etti. Burada da arkadaşlar şurada bakın 99.57'den bir tepki alıp bir üst kanala attı arkadaşlar. Şu anda buralarda bir hayatına devam ediyor. İnşallah yukarıya gitmez, giderse de zaten altcoin'ler ve bitcoin daha da ezilecektir, bilginiz olsun. Euro'ya bakmak istiyorum arkadaşlar. Euro TL'de 32 TL'ler civarına benim size vermiş olduğum hedefe doğru yavaş yavaş hayatına devam ediyor arkadaşlar. Burada dolardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Dolar 26.30 civarında arkadaşlar. Oradaki bakın 26.34. Buradaki direnci hala kıramamış durumda arkadaşlar. Buranın zaten kırılmasıyla yukarıya 30 TL'ye doğru hayatına devam edecektir diye düşünüyorum. Bakın buradan buraya kadar yine hükümetin doları tuttuğunda birlikte görüyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten önümüzdeki toplantıda %20-21 seviyelerine faiz artırımı yapılarak gelinmezse arkadaşlar dolar TL'de de daha sert hareketleri birlikte göreceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar burada gümüş TL'den bahsetmek istiyorum. Gümüş 21 lira 07 kuruşta hayatına devam ediyor. Buradaki direncimizin kırılmasıyla 22 22.68'e doğru hayatına devam edecek arkadaşlar. Ben TL olarak 30 TL hedefim var. Bilginiz olsun, bunu geçen videolarda da size söylemiştim arkadaşlar. O hedefe doğru hayatımıza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ons bazında da bakmış olduğumuz zaman bu kanalın kırılıp ons desteğinin de gelmesiyle zaten 19 lira, yani 18.90'lı seviyelerden 21 liralara kadar da mükemmel bir sıçrama görmüştük TL bazında. Şu anda da arkadaşlar 25 lira ons bazında buradaki dirençten tepki alıp aşağı düştüğünü, 24.81 seviyesinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Zaten buranın kırılmasıyla da yukarıya hayatına devam edecektir. Ons bazında da benim 40 dolar ons bazında bir hedefim var. Bekleyip göreceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Şimdi altının TL tarafına bakıyoruz arkadaşlar. 1653 lira seviyesinde olduğunu görüyoruz. Burada 1659.70 direnci var arkadaşlar. Buranın kırılmasıyla da 1750 TL benim hedefime doğru hayatına devam edecektir. Bilginiz olsun. Bu da onstan gümüşte olduğu gibi desteğini vermişti arkadaşlar. Yalnız şurada direnci vardı bakın 1971. Oraya varmadan bakın şurada 1963'ten tekrardan alt desteğe doğru düştü. Biraz daha güçsüz olduğunu görüyoruz. Bilginiz olsun. Geçenlerde arkadaşlar size petrolden bahsetmiştim. Petrol düşeni kırmıştı arkadaşlar. Burada da düşeni kırmasıyla 81.70 direncine doğru soluksuz bir şekilde hayatına devam etti. Oradan tepki aldı. Düştü arkadaşlar. 79.30 desteğinde de tutunamayıp 78-76'da olduğunu görüyoruz. Bekleyip göreceğiz ne oluyor, nasıl oluyor arkadaşlar. Son olarak size Borsa İstanbul'dan da bahsetmek istiyorum. Borsa İstanbul arkadaşlar şu anda 6600 seviyesinde tutunmaya, oralarda gezinmeye devam ediyor arkadaşlar. Borsa İstanbul'da 6500'ün üzerinde bir haftalık kapanış olmasıyla 7000 lira doğru da hayatına devam edecektir. Bilginiz olsun. Son olarak Borsa İstanbul'un da dolar bazında incelemesini yapacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bakın burada dolar bazında da yükselişin hayatına devam ettiğini görüyoruz. Burada bakın size şurada vermiş olduğum 254 dolar direnci var arkadaşlar. Buranın ve şuradaki kanalın yukarıya kırılması ile artık gerçekten güçlü bir şekilde de Borsa İstanbul'da da yukarıya doğru hayatına devam edecektir diye düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Grafik, zaman, hayat bize ne gösterecek? Arkadaşlar sizden son olarak lütfen beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlarınıza tavsiyeleri bekliyorum. Beni takip etmenizi diliyor ve rica ediyorum. Kendiniz, hayatınız ve menfaatiniz için. Ne diyoruz arkadaşlar? TİYOCU KRİPTO takip eden kazanır.